Şimdi Joker Toys'a gidiyoruz. Hadi bakalım.
Al.
Hadi gir bakalım.
İşte geldi.
Tanem de geldi bizle.
Artık köpek işte vardı. İşte burada.
Burası daha güzel. Efe bak.
O öde bu.
Evde var mı? <laughs> Geç.
Hı?
<laughs> Baba Spiderman mi oldu?
Baba bu değil.
<laughs> Efe baba Spiderman olmuş.
Baba bu değil.
O sadece maske anneciğim.
Baba bu değil.
Hadi bak bakalım ne istiyorsun. Koca ayıyı alalım mı sana? Ma şöyle koca ayı vardı ya, koca ayıyı alalım mı?
Hayır.
Anneciğim ne istiyorsun ama sen hiçbir şey seçemiyorsun ki. Beğenemiyorsun ki.
Babacığım sevmedin mi hiçbir şeyi?
Ne istediğini bilmiyor ya, sadece dolanıyor. Beğenirse alacak. Bakalım neye beğenecek Efe. Bakalım Efe ne beğenecek? Aa, bunlardan hangisi? Gene mi dinozorları buldun sen?
Hı? O değil.
Evet annem, gördüm. O biraz korkunç bir dinozor bence.
Ha.
Evet, sanki.
Ne oldu?
Bunu diyor. Onu mu alalım?
Hayır bu değil.
Kaplan oğlum.
Tamam, koy o zaman onu oraya. Anneciğim yerine koy. Yere atmayalım, olur mu?
Efe bak.
Hayır.
Efe.
Hı? Hı. Aa.
Aa, büyük kaplan alalım mı oğlum sana? İstedin mi onu?
Hayatım, istersen bunu kapının önüne koy, onunla dolaşma.
Hı.
Heh. Hadi bakalım. Bakalım. Tanem mi orada?
Efe bak.
Ay annem, burada da çok güzel şeyler var. Bunlardan alalım mı sana? Bak. He?
Efe.
Bak köpeğe bak. Babanın elinde köpek var.
Bak buraya basınca ötüyor bak.
Efe beğenemiyor. Ben bile beğendim o bebeği. Bunlardan mı istiyorsun?
Hayır, bu, hayır bu değil.
Bici bici mi?
Hı hı.
Tanemin vardı değil mi bir sürü bici bicisi?
Evet. Bir sürü var bunlardan ben.
Evet, tanemde çok var.
Ben.
Efe bunlardan alalım mı sana? Ha?
Pony patates.
Bu değil anneciğim, hadi. Efe bak orada Superman var, Batman var.
Buldum.
Gerçekten bence de tam kendinizi bulmuşsunuz.
Efe.
Yapacağım.
Anneciğim bak ama hepsi burada işte.
Anne, bu bu.
Dur baba seni çık kaldırsın. Dur bekle. Çekil.
Hayatım çok güzel değil mi? Baksana bir.
Hayvan. O
Kucağıma mı geleceksin? Bunu istemedin mi?
kucak istiyor.
Ne istemiştin oğlum? Söyle bakayım babacığım. Hayvan mı istedin? Hangisini istedin? Evde var evet onlardan.
Anneciğim hepsinden evde var bunların.
Horoz alayım mı sana bir tane? At çok güzel oğlum, at istemedin mi sen? Ya bak sana hangi hayvanları göstereceğim ben de.
Aa, buna bak.
Ben Spiderman alayım mı? Spiderman mı istemedin?
Tanem seçemedim oyuncak.
İnek bile var bak. Onun oyuncağı var ya.
Onun seçtiği var sanırım.
Eline bak. Çok güzel değil mi? Bak kutu da varmış.
Biz Efe'nin oyuncak seçmesini bekliyoruz. Ben birazdan videoya devam edeceğim. Efe Barbie'leri sevmiyor ama ben çok seviyorum.
Gezelim birazcık daha.
Yeni çıkmış ha.
Bakalım ne aldık?
Bu da yeni çıkmış çünkü bu biz değilken de yoktu. Bu yeni çıkmış.
Aa, yok muydu? Anneciğim ne aldık sana?
Bu da yeni.
Pasta, dondurma, oyuncak mı aldık?
Aa, dur dur. Bakın şundan da alabilirdiniz. Bundan.
Ay.
Ay benim en sevdiğim paket.
Bakalım. Bizim aldığımız orada.
<laughs> Benim en sevdiğim paket.
Süper fan yazıyor gördüğünüz gibi.
Anne bak benim en sevdiğim paket.
Pasta falan var. Ödemesini yapacağız şimdi.
Burada hangileri
Efe'ye bak. Efe.
Evet, biz oyuncağımızı aldık. Efe'ye bak aldık.
Efe bak bunda ne var bak Efe.
Gidelim mi artık? <laughs> Hadi gidelim artık. Otursun mu baba seni? Tanemin elini tut, hadi yürüyün bakalım. Hadi anneciğim.
Hop. Gel kenara.
Hadi yemeğe gidelim. Evet.
Hadi yemeğe çıkalım. Acayip acıktım.
Çok fazla yerde
Yok, rahat mı? Evet.
Ben süreyim mi sen kulak çek.
<laughs>
Kociş. Onları da koy buraya. Pişt. Elindekileri de koy istersen.
Efe bahçe istiyorlar.
Tamam peki. Efe belki ister ya oturmak.
Efe. Bay bay yap anneciğim. Bay bay.